Merhaba herkese. Hiç vücudunuzun size bir şeyler anlatmaya çalıştığını ama bunu fısıltıyla yaptığını hissettiniz mi? İşte bugün o sessiz ama son derece önemli sinyali, yani prediyabeti konuşacağız. Genellikle gözden kaçan ama aslında sağlığımızın geleceği için bir dönüm noktası olan o kritik uyarıyı mercek altına alıyoruz. Peki yol haritamızda neler var? Önce bu sessiz uyarı tam olarak ne anlama geliyor onu bir anlayalım. Sonra bu uyarıyı duymazdan gelirsek bizi nelerin beklediğine bakacağız. Ama merak etmeyin, en önemli kısım sona doğru kontrolü nasıl ele alabileceğimizi ve bu durumun nasıl tersine çevirebileceğimizi göreceğiz. Çünkü en güçlü ilacımız aslında kendi elimizde. Evet, ilk durağımız sessiz uyarı sinyali. Prediyabet dediğimiz şey ne aslında? Şöyle düşünün, otobanda ilerliyorsunuz ve diyabetten önceki son çıkış tabelasını görüyorsunuz. İşte prediyabet tam olarak bu. Vücudunuzun size, dur bir dakika, bir şeyler yolunda gitmiyor, rotayı değiştirmenin tam zamanı deme şekli. Bütün meselenin özü aslında bu soruda gizli. Kan şekeriniz normalden yüksek ama henüz tip iki diyabet tanısı koyacak kadar da değil. Hani trafik ışıklarındaki sarı ışık vardır ya, işte tam olarak o. Kırmızıya yakalanmadan önce yavaşlamanız, durup düşünmeniz için size verilmiş bir fırsat. Peki bu sarı ışık neden yanıyor? Her şeyin temelinde yatan bir kavram var: İnsülin direnci. Bakın, insülin hücrelerimizin kapısını açan bir anahtar gibidir. Şekerin içeri girip enerjiye dönüşmesini sağlar. İnsülin direnci olduğundaysa bu anahtar sanki paslanmış bir kilidi açmaya çalışır gibi zorlanır. Hücreler kapılarını açmakta direndiği için şeker de kapının önünde, yani kanımızda birikmeye başlar. Peki bu sarı ışık kimler için daha erken yanabilir? Risk faktörleri listesi oldukça geniş gördüğünüz gibi. Fazla kilo ya da ailede diyabet öyküsü olması en bilinenleri. Ama bakın polikistik over sendromu, yüksek tansiyon, hatta hareketsiz bir yaşam tarzı bile tek başına önemli bir risk faktörü. Yani bu sadece ne yediğimizle ilgili bir durum değil, çok daha büyük bir resim var. Eğer bu listeden kendinize tanıdık gelen birkaç madde varsa bu konuya biraz daha fazla odaklanmanızda fayda var. Ve işte bu bizi en kritik soruya getiriyor. Peki ya o sarı ışıkta durmazsak, bu uyarıyı görmezden gelirsek ne olur? Sonuçları, inanın bana, oldukça ciddi olabilir. En net ve beklenen sonuç bu yolun sonunun tip iki diyabete çıkması. Ama maalesef hikaye burada bitmiyor. Prediyabeti bir buzdağı gibi düşünün. Diyabet sadece suyun üstünde gördüğümüz kısım. Asıl tehlike aşağıda gizli. İşte bu liste durumun ciddiyetini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Yüksek kan şekeri zamanla damarlarımıza ve sinirlerimize yavaş yavaş zarar veren bir süreç. Böbreklerden gözlere, kalpten sinir uçlarına kadar bir domino taşı gibi vücuttaki pek çok sistemi etkileyebiliyor. Yani bu sadece bir şeker hastalığı değil, bütün vücudu ilgilendiren sistemik bir sorun.
Ve belki de en çarpıcı olanı bu. Uzmanlar diyor ki, kalp ve damar sağlığınız için riskler, diyabet tanısı aldığınız gün başlamıyor. Hasar çok daha erken, henüz prediyabet dönemindeyken, yani o sarı ışık yanarken başlıyor. Bu da demek oluyor ki, harekete geçmek için kaybedecek bir an bile yok. Evet, tablo biraz endişe verici görünebilir ama şimdi gelelim işin en umut dolu, en motive edici kısmına. Çünkü bu teşhis bir son değil, tam tersine yepyeni bir başlangıç olabilir. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Direksiyon tamamen sizin elinizde. İşte altını çizmemiz gereken en önemli cümle bu. Prediyabet bir kader değil, bir uyarıdır. Size hayat tarzınızda değişiklikler yapmak, tip iki diyabeti önlemek ve hatta tamamen geri püskürtmek için verilmiş değerli bir şans. Peki yolda nerede olduğunuzu nasıl anlarsınız? İşte bu tablo sizin sağlık pusulanız. Özellikle H B A C değeri çok önemli. Vücudunuzun son üç aylık şeker karnesi gibi düşünebilirsiniz. Bu rakamlara bakarak trafik ışıklarından hangisinde olduğunuzu net bir şekilde görebilirsiniz. Yeşil, sarı mı yoksa kırmızı mı? Doktorunuzla konuşup bu değerlerinize baktırmaktan asla çekinmeyin. Şimdi gelelim en can alıcı bölüme, tedaviye. Evet, bazı durumlarda ilaçlar gerekebilir ama asıl mucizevi ilaç eczanelerde satılmıyor. O en güçlü ilaç sizin mutfağınızda, ayakkabılarınızda, kısacası günlük alışkanlıklarınızda saklı. Bu durumu tersine çevirmenin temeli aslında inanılmaz basit iki sütuna dayanıyor. Ne yediğiniz ve ne kadar hareket ettiğiniz. Yani çatalınızın ucu ve adımlarınız. İşte bütün sır bu ikisinde. Hadi gelin tabağımızı bir güç merkezi haline getirelim. Kural çok basit. İşlenmiş paketli ürünler yerine tabağımızı doğanın bize sunduğu renklerle dolduruyoruz. Bol sebze, meyve, lifli tam tahıllar, balık gibi yağsız proteinler. Özellikle Akdeniz tipi beslenme modeli, kan şekerinizi dengelemek için hem lezzetli hem de bilimsel olarak kanıtlanmış harika bir yol haritası sunuyor. Bakın, bu bir yasaklar listesi değil. Bu akıllı bir takas oyunu. Beyaz pirinç yerine bulgur, asitli içecekler yerine bol su veya maden suyu, cips gibi boş atıştırmalıklar yerine bir avuç ceviz. Yaptığınız her küçük ve akıllıca değişim, kan şekeriniz üzerinde devasa bir fark yaratma potansiyeline sahip. Ve son sihirli dokunuş, hareket. Unutmayın, kimse sizden maraton koşmanızı beklemiyor. Haftada toplam yüz elli dakika. Yani günde sadece yirmi yirmi beş dakikalık tempolu bir yürüyüş bile o paslanmış hücre kilitlerini yağlamaya, yani insülin direncini kırmaya başlıyor. Bu, vücudunuza hadi bakalım şu şekeri yakalım demenin en etkili yolu. Umarım bu bölüm, prediyabetin bir son değil, aksine daha sağlıklı bir gelecek için güçlü bir başlangıç olduğunu göstermiştir. Şimdi soru şu, yarınki sağlığınız için bugün atacağınız o ilk, küçücük adım ne olacak? Belki asansör yerine merdivenleri kullanmak, belki de yemeğinizin yanına kocaman bir salata eklemek. Unutmayın, en büyük değişimler her zaman küçük bir adımla başlar. Vakit ayırdığınız için